Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda arkadaşlar Brawl Stars takılmaca yapıyoruz arkadaşlar. Takılmaca arkadaşlar bildiğiniz gibi arkadaşlar falan filan normal arkadaşlar, normalde siz oynarken ne yapıyorsunuz arkadaşlar, biz de onları yapacağız arkadaşlar. Yapacağız. Kupa yükselteceğiz, kredi falan, görev falan filan, Brawl Pass falan filan derken arkadaşlar bunların hepsini yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar önceki takılmaca videoma arkadaşlar 3 like gelmiş. Gerçekten çok like istedim arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu videoya 4 like gelirse arkadaşlar bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. O zaman arkadaşlar çok konuşmadan arkadaşlar başlayalım arkadaşlar. Başlamadan önce arkadaşlar burada abone olmayı, like ve bildirimleri açmayı tümünü de yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçiyoruz. 3, 2, 1, geç. Evet arkadaşlar geçtik. Arkadaşlar Shelly'nin görevi var. Shelly hariç hiçbir şeyin görevi yok arkadaşlar. Arkadaşlar az önce 3 tane görev vardı arkadaşlar. Bir Shelly'nin altındaki bir de şu görevi arkadaşlar ben yaptım. Shelly'nin görevini sizlerle birlikte yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada burada Brawl Pass'te ben 50. kademeye geldim sayılır arkadaşlar. 50. kademeye gelince çok güzel bir video gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar o videoda arkadaşlar büyük bir ihtimalle arkadaşlar bugün kaç Ocak arkadaşlar bakalım. Bugün kaç Ocak? 24 Ocak arkadaşlar. Arkadaşlar 26 Ocak'ta çok güzel bir video gelecek arkadaşlar. 26 Ocak'ta hemen Ahmet Kerem Altuntaş kanalını açıp arkadaşlar yeni videoya bakın arkadaşlar. 26 Ocak unutmayın. 26. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 26 27 ya 26'da yaparım arkadaşlar ya da 27'de yaparım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar çok konuşmadan arkadaşlar hemen videoya geçiyorum arkadaşlar. Like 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 like. Like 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 like. Arkadaşlar bu arada pislik olma pislik arkadaşlar bilmeyenler için anlatayım arkadaşlar. Pislik böyle terbiyeli kanala abone olmak, bildirimleri açmayı Ahmet Kerem Altuntaş ailesinden olan böyle ağzını küfür olmayan, küfür olmayan, terbiye olmayan arkadaşlar. Arkadaşlar pislik ise arkadaşlar onun tam tersi, anladınız mı? Pisliği anlatmayacağım arkadaşlar çünkü tam tersi deyince siz anlarsınız bence. Yani zıt da diyeyim yani. Neyse arkadaşlar. Aha aha aha. Ben seni bir alayım kankiciğim. Sağ ol Leon. Şimdi sıra sende diyeceğim de dur. Yakınına gelmen gerek. Burada bu gitmişken hemen ben şunları alayım. Ben tekrar hemen ben şunları alayım. Sonra da buna dalayım ben şöyle. Nasıl kaçtı ya?
Leon sen onu al. Onun yüklerini ben alırım. Uy, Leon alamadı onu. Ben de şimdi seni alacağım. Allah. Kaçma kaçma. Aldım arkadaşlar. Leon. Kazandık arkadaşlar. Tekrar oyuna basmayacağım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiden 3 dakika 20 saniye olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Brawl Pass arkadaşlar kupa oldu arkadaşlar. 7500 kupa oldu. Bir alkış. Arkadaşlar bu arada 100 like olduk. 100, 100, 100 like olduk arkadaşlar. Abone sayımızı da arkadaşlar 20'ye doğru götürüyoruz arkadaşlar. Yakında demeyeyim de yani ne diyeyim yani. Bir yıl içinde 100-200 abone oluruz arkadaşlar bence. Allah. Like'ımız da 1000 olabilir. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Allah. Allah. Uf, kaçma ya. Çoğunda sonra çok seviyorum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar sinirimizi atalım bakalım. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı dum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşe cik cik cik, Fatma cik cik cik. Ahmet cik cik cik. Fatma cik cik cik. Sen gel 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 gel. Gel sen gel. Gel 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 sen gel. Gel sen. Gel sen gel gel. Gel gel. Bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım lan gel. La dediğim için üzgünüm arkadaşlar. <sighs> Benden kaçarsan böyle olur. Şimdi sen şunu bitirebilir misin? Bitirsen iyi olur. Bitirsene ya. Senin varsa onun eşi. Al yok mu onun eşi galiba onun. Ha. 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 Öldüm. Evet arkadaşlar. Star hediyesini açmak üzereyiz arkadaşlar. 500 daha geldi arkadaşlar. Bir kademe kaldı arkadaşlar. Sadece bir kademe sonra arkadaşlar efsanevi Star hediyesi gelecek. Gelecek. Gelecek.
Vah. Arkadaşlar galiba 27 Ocak'ta yaparım. Ben 27 Ocak'ta yaparım bence. 27 Ocak'ta. 20 Ocak arkadaşlar ya da 26 zor ama 27 arkadaşlar yani kolay yani. Kolay demeyeyim de yani. Kolay demeyeyim de yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu arada arkadaşlar 6 dakika sürmüş arkadaşlar. Bir el daha atalım. Videomuzu da sonlandıralım. Hangi karakterle atsam ki? En az kupa desek mesela. En az kupa. Aa, neyse en az kupa kazandı. Enderli kazanan. Arkadaşlar bu arada şu ana kadar sadece Sporcu Bull'la şu kostüm geldi arkadaşlar. Maskeli Spike. Niye bu değişmiyor? Niye değişmiyor? Ayı oldu. Tik oldu. Colt oldu. 8 bit oldu. Rock oldu. Tik oldu. Rock oldu. Tik oldu. 8 bit oldu. Neyse arkadaşlar oyalanmadan hemen arkadaşlar elimi atacağım ama arkadaşlar elimi ben Charlie ile atmak istiyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, neyse sonra gösteririm arkadaşlar. Hatta şimdi göstereyim arkadaşlar. Kulübün şey olmasına 23 gün kaldı arkadaşlar. Yani daha çok var. Evet arkadaşlar. Bugün ne ara 24 Ocak ya? Zaten 5 gün sonra. Bu arada 28 Ocak'ta benim ablamın doğum günü. Şimdiden söyleyeyim dedim. Şimdiden isterseniz arkadaşlar doğum günü kutlu olsun diyebilirsiniz ablamın. Arkadaşlar bu arada yorumlara bir şeyler yazan arkadaşlar kalp, yani bir sürü şey göndereceğim arkadaşlar. Allah git benim üstüme zıplarsa var ya ben biterim. Allah Bibi geliyor, Bibi. Bibi sıkıntıdır. Bibi her zaman sıkıntıdır. Uzak da olsa, yakın da olsa Bibi hep sıkıntıdır. Yes.
Aa, hayır arkadaşlar ya, aksesuarı basmak istemişim bak. Aksesuar çok yavaş doluyor sanki ya. Neyse arkadaşlar, tekrar oynaya bakıyoruz arkadaşlar. Peki bu arada yorumlara Byron'ımı alayım, Taray'ımı yazayım, alayım, güvercinimi alayım arkadaşlar. Lütfen yazın arkadaşlar yorumlara. Like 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 like. Büyük arkadaşlar yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara alanı arkadaşlar like yapıp arkadaşlar kalp bırakacağım arkadaşlar. Lütfen yapın. Evet, tek maksimum ben olmayabilirim. Allah Allah. Al. Bu arada bunun aksesuarı iyi. Öbür aksesuarı da iyi bu arada. Birilerini bulmak için veya çimende yanlışlıkla bastım ben. Sen de yanlışlıkla. Ay, ay. Edgar sen de yanlışlıkla özel. Herkes yanlışlıkla özel gücünü bastı olmaz mı? Aha. Aha burada burada burada. Burada. Nerede? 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 Ha şeyde burada. Bu arada cidden o Dynamike geç kaçtı. Ama Dynamike benden kaçamazsın kankicim. Benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Arkadaş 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 ol arkadaş. Git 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 arkadaş ol. Arkadaş arkadaş. Bunu niye yaptın? Ender, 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 Ender arkadaşlar. Bana neden hep Ender çıkıyor? Niye? Evet arkadaşlar, video birazcık kısa oldu arkadaşlar. Ben Charlie 21 yapınca bitireceğim arkadaşlar. Şimdiden bitireyim arkadaşlar. Like, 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 like. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Pislik olmayın, pislik olun arkadaşlar. Var ya, az önceki kişide çok sinirlendim var ya. Sen niye bana sinirli değilim arkadaşlar. Ha, arkadaş oldu. Ha sinirimi bakın böyle attım ben sinirimi. Mesela bakın ben sinirimi böyle attım arkadaşlar. Aha böyle biz arkadaşız değil mi?
Eğer bana bir daha vurursan var ya. Otomatik işte, neyse. Çok iyi şu anda vurmuyor zaten. Aha arkadaş arkadaş. Anne. Bunu niye yapsın bu? Neyse yine de arkadaşlar. Sizi de çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. İnşallah siz de beni seviyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Star Yusuf. Onun hesabını kapatmayı yani devam arkadaşlar. Belki arkadaşlar bugün birazcık daha video atabilirim bu arada belki. Haberiniz olsun da arkadaşlar. İşte öbür başka video çekersem girişte de kar olsun arkadaşlar. Arkadaşlar ben şuna bakmak istiyorum. Arkadaşlar ben en son arkadaşlar şey yapmıştım. Kamera. İnşallah şimdi kamera dursun arkadaşlar. Çok çok seviyorum arkadaşlar. İnşallah siz de beni seviyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görevleri bitirdim. Takımı çektim arkadaşlar. Eğer bu video 4 like gelirse arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. İnşallah siz de beni seviyorsunuz arkadaşlar. Bay bay. La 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 la.